Birçok kişi köklü sayıları hala anlamıyor. Bu videodan sonra çok iyi anlayacaksınız. Örneğin karekök 4 ne demek? Tabii ki karesi 4 olan sayı demek. Karesi 4 olan sayı nedir? 2'dir. 2'nin karesi 4'tür. Dolayısıyla karekök 4 2'ye eşittir. Biz karekök 4'ü aynı zamanda 4 üzeri 1 bölü 2 olarak gösterebiliriz. Benzer şekilde kök 9 yani karekök 9 ne demektir? Karesi 9 olan sayı demektir. Karesi 9 olan sayı nedir? 3'tür. Bunu aynı zamanda bu şekilde de gösterebiliriz. Karekök 16 nedir? Karesi 16 olan sayı demektir. Hangi sayının karesi 16'dır? Tabii ki 4'ün. Peki karesi 5 olan sayı nedir? Bunu bilemeyiz. Dolayısıyla bir tahmin yürütmemiz lazım. Bak ben şunu biliyor muydum? Karekök 4 küçüktür karekök 5, o da küçüktür karekök 9. Niye 4 ile 9'u aldım? Çünkü bu sayıya yakın dışarıya net olarak çıkan ne olduğunu bildiğimiz kareköklü sayıları alıyoruz. Karekök 4'ü az önce gösterdik. 2 demek. Karekök 9 az önce gösterdik. 3 demek. Bak kök 5 2 ile 3 arasında bir yerde, şuralarda bir yerde bir sayıdır. Böyle bir sayı olduğunu matematikçiler var olduğunu ispatlamış. Sadece a bölü b şeklinde rasyonel yani kesirli bir sayı olarak ifade edemediğimiz için bu dışarıya çıkamayan köklü sayılara irrasyonel sayı diyoruz. Tekrar söylüyorum, a bölü b şeklinde bir rasyonel sayı olarak ifade edemediğimiz için biz buna irrasyonel sayı diyoruz. Peki karekök eksi 4 ne demektir? Böyle bir sayı kesinlikle reel değildir. Yani ne rasyonel ne de irrasyonel bir sayı böyle bir şekilde olamaz. Niye? Mesela bak 2 kere 2'yi çarptın 4, eksi 2 ile eksi 2'yi çarptın yine artı 4. Dolayısıyla ister sayımız eksili olsun ister artılı olsun sonuç daima artı çıkacağı için sen karekök eksi 4 dediğin zaman öyle bir sayı var ki bunun karesi eksili 4 olacak. Böyle bir reel sayı olmadığı için biz buna reel sayı değildir diyoruz. İleride göreceksiniz bu karmaşık bir sayıdır. Reel bir sayı değildir. Daha sonra devam ediyorum. Kök 11 nedir? Dışarıya çıkmıyor ama nerede olduğunu bulabilirim. Kök 11 nedir? 3 ile 4 arasında şurada bir yerdedir. Böyle bir sayı olduğunu biliyoruz. Matematiksel olarak ispatladık ama a bölü b şeklinde kesirli bir sayı yani rasyonel bir sayı olmadığını bildiğimiz için biz buna irrasyonel sayı dedik. Tek bir videoda, kısa bir videoda köklü sayılarla ilgili bilginizi inanılmaz geliştirdiniz. Böyle kısa, güzel, net, öğretici videolarımız gelmeye devam edecek.